Bir arkadaşımız yazmış, e, hocam O K B ile vesvesenin aynı şey olduğuna inansam kurtulacağım bu şeyden diye. Buradaki anlam şu. E, biz gözümüzde bazı şeyleri büyütüyoruz arkadaşlar. Büyütmemizden kasıt da, büyütmemize sebebiyet veren şeyler de kullandığımız cümleler ve kelimelerdir. Gördüğümüz görüntülerdir, duyduğumuz seslerdir. Çünkü bazı insanlar işitsel zekalı olur. O seslerle hatırlar. Bazıları görüntüleri hatırlar. Öyle gözünde büyütür. Bazıları kelimeleri tekrar tekrar içinden zikrederek, tekrar tekrar duyarak, kendi kendi iç sesiyle tekrar ederek bazı şeyleri gözünde büyütebilirler. Şimdi mesela bu kardeşimizde O K B dendiğinde farklı bir algı oluşuyor. Vesvese dediğinde başka farklı bir algı oluşuyor. Herhalde vesvese gözünde çok fazla büyük bir e, ehemmiyet, e, o, ehemmiyeti olan bir şey değil. Ona yüklediği duygu çok daha düşük olduğundan dolayı diyor ki vesvese olduğuna inansam herhalde ra- daha rahatlayacağımı düşünüyorum. O zaman kafamdan sileceğim diye düşünüyor. Ben böyle anladım. Eğer yanlış anladıysam o arkadaşımız bize yazsın tekrardan. Şunu söyleyeyim. O K B ile vesvese aynı şeyler. Olumsuz düşünce ile vesvese aynı şeyler aslında. O K B ne demek? O K B olumsuz düşünce gelir. O olumsuz düşünceden sonra oluşan duyguyu vücuttan silebilmek için, o duygudan kurtulabilmek için yaptığımız bir takım davranışlardır. Ve bu davranışları da zaman içerisinde sürekli yaptığımızdan dolayı artık bırakamayacak duruma geliyoruz. Bu davranıştan artık zarar görmeye başladığımız için bu bir hastalık, bir sıkıntı haline gelmiş olmasıdır. O K B budur. Yani ilk başta yaptığınızda kendinizi rahatlatıyordunuz ama aradan yıllar geçti. Hala o takıntıyı yapıyorsunuz. Ama bu takıntıdan dolayı da artık günlük hayatınızda bir takım şeyleri yapamayacak duruma gelmişsiniz veya çevrenizdeki insanlarla aranız bozulmuştur. İşte o zaman o takıntı sıkıntı haline gelmiş oluyor. Bu takıntıdan kurtulmak istiyorsunuz bu sefer. Vesvese nedir? Vesvese olumsuz düşüncelerdir. Vesvese aklına gelir, bir düşünce gelir, bir görüntü gelir, bir ses gelir. Ona inanırsın veya inanmazsın. Bu vesvesedir. Ama O K B dediğimiz vesveseden sonra yaptığımız, yani o düşüncenin gitmesi için veya o duygunun gitmesi için yaptığımız bir takım davranıştır. Obsesif, kompulsif bozukluk diyorlar. Yani ister istemez yaptığımız davranışlar. Ee, ne bileyim, bazı, herkesin farklı bir takıntısı vardır. Bazı, ben abdest misalini veriyorum. E, her tarafını yıkamış olduğunu bile bile tekrardan gidip abdest almaktır. E, ellerini yıkamaktır. E, sabunlayıp sabunlayıp ellerini yıkamaktır. Bu gibi şeyler ileride sana zarar veriyorsa, namazı kaçırıyorsan, ellerin yara bere olduysa artık değişmesi gerekir. Bunun arasındaki fark budur. İkisinde de Allah'ın izniyle çözümü vardır. Hiç kafana takma, sıkıntı etme. Allah'a emanet ol. Videolarımız var. Videolarımızı izleyebilirsin.